Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün analitik düzlem konusunu 8 dakikada işlemeye, anlatmaya, sizlere öğretmeye çalışacağız. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Hiç vakit kaybetmeden ne diyoruz? Başlayalım. Bölgelere bakalım arkadaşlar. Bakın bölgeler 1. 2. 3. ve 4 parça ayrılmış arkadaşlar bölgeler üzerine. Ve bakın saat yönünün tersinde olduğunu görebiliyoruz değil mi? Tamam, güzel. Şimdi burada arkadaşlar çok temel bilgiler var. Buradaki x'e absis, y'ye ordinat diyoruz. Bu bilgi önemli. Burası 0'a 0 orijin olarak kabul ediyoruz. Ve bakın arkadaşlar mantıken çıkarabileceğiniz bir şey. Ezber yapmayın kesinlikle. Birinci bölgeye bakın. X'e bakın. Artı değil mi? Y ne artı birinci bölgede. O zaman ben birinci bölgede şöyle düşüneceğim. X de pozitif. Yani x büyüktür 0, y büyüktür 0. Birinci bölge için bu. İkinci bölgeye bakıyorum bakın. X eksi değerlerde değil mi? Eksi. O zaman şu şekilde düşünebilirim. X'in eksi olduğundan dolayı. Şöyle düzeltelim. O zaman x küçüktür 0'dan, y büyüktür 0'dan değil mi? Y'nin pozitif olduğunu görüyoruz bakın. Y pozitif. Geldim şu bölgeye. Şu bölge, üçüncü bölgeye baktığımız zaman hem y'si negatif hem de x'i negatiftir değil mi? Aşağısı eksi y'dir. O zaman x küçüktür 0. Pardon, şöyle güzel yazalım. X küçüktür 0. Y küçüktür 0 üçüncü bölgede. Şimdi dördüncü bölgeye bakıyorum. X'in pozitif, Y'nin negatif. O zaman X büyüktür 0 ve Y küçüktür 0. Birinci bölgede X büyüktür 0, Y büyüktür 0. İkinci bölgede X negatif, Y pozitif. Üçüncü bölgede X de negatif. Dördüncü bölgede X büyüktür 0, Y küçüktür 0. Şimdi bakın Y'nin büyük 0 olduğu yerler neresi? Birinci ve ikinci bölgede Y pozitif. X hangi durumlarda pozitif? Birinci ve dördüncü bölgede, tamam mı arkadaşlar? Üçüncü bölgede her ikisi de negatiftir. Evet arkadaşlar, analitik düzleme giriş yaptık. Şimdi 3 tane güzel sorumuz var. O sorulara bakalım. Şimdi mantığını anlatmıştık. Soru üzerine 3 tane sorumuz var arkadaşlar. Güzel sorulardır. İnşallah elimden gelince anlatmaya çalışacağız. Analitik düzlemde A 3, B artı 2 noktasının eksenlere olan uzaklıkları toplamı 7 birim olduğuna göre B'nin alabileceği değerler toplamını bizlere soruyor arkadaşlar. Öncelikle şuna bakalım. X ve Y'dir değil mi? Doğru mu? Doğru. İlk bilgim şu. X sıfırdan büyük değil mi? Şöyle pardon. X sıfırdan büyük değil mi? X sıfırdan büyükse bir sıkıntı yok. Şimdi X'in yani kaçıncı bölgede olabileceğini, birinci bölgede olabileceğini ve de evet, dikkat, dördüncü bölgede olabileceğini düşünüyorum.
X birinci bölgede de olabilir. Dördüncü bölgede de sıfırdan büyüktür. Y o zaman ne olur? Birinci bölgede y büyüktür 0. Dördüncü bölgede y küçüktür 0. Doğru mu? Bu mantıkları bilmemiz gerekir. Tamam mı? Şimdi o zaman ben ikisi için de bunu düşünelim. Evet. B artı 2 sıfırdan küçük de olabilir. B artı 2 sıfırdan büyük de olabilir. Şimdi bakın eksenden uzakları olan toplamı 7 birim olduğuna göre x'in ekseni olan uzaklığı 3 birimdir. O zaman geriye kalan 7 olabilmesi için 4 birim kalır. O zaman ben b artı 2'nin uzaklık mutlak değerde ifade edilir. Artı 3'ün 7 olduğunu biliyorum. Bu 3 nereden geliyor? X ekseninin x'in ekseni olan uzaklığından geliyor. O zaman mutlak değer içerisinde b artı 2 neye eşit? 4'e eşit. B artı 2 4'e eşitse bakın şöyle durum vardır. Ya b artı 2 eşittir 4'tür. 2'yi karşı atarım. B eşittir 2 olur. Eksili de olabilir değil mi? Mutlak değer içerisinde eksi 4 artı 4 olarak geçer. Bunları biliyoruz artık. O zaman ben b artı 2'nin eksi 4 olduğunu da söyleyebilirim. Artı 2'yi karşıya attım. Eksi 2 olarak geçti. B eksi 6'dır. Ya B 2'dir ya da B eksi 6'dır. Alabileceği değerler toplamı 2 eksi 6'dan eksi 4'tür dedim arkadaşlar ve güzel bir soruyu patlattım. A'nın arkadaşlar x'i 3 olduğunu, y'sinin 4 de olabileceğini ya da eksi 4 de olabileceğini biz biliyoruz arkadaşlar ve bu mantıktan çözebiliriz. Şimdi geldik buraya. Geldik bir diğer sorumuz arkadaşlar. Soruda bize ikizkenar yamuk olarak vermiş. Çok güzel. İkizkenar yamuk. Bu bilgi önemli. DC'nin AB'ye eşit olduğunu, AD'nin de DC'ye eşit olduğunu biliyorum. AD'nin DC'ye eşit olduğunu biliyorum. Şöyle eşitlik gösterelim. Yani ben DC bulursam AD'yi de bulmuş olacağım. Bunun haricinde arkadaşlar bakın şurada verilen bilgiler ışığında buranın 2 birim olduğunu biliyorum. Ve şu OB uzunluğunun da 6 birim olduğunu biliyorum değil mi? X ekseninden dolayı. Y'leri 0 zaten. Bakın grafik üzerinden geçen noktaların y'si neydi? 0'da onu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir paralel atsam. Diktir değil mi? Evet arkadaşlar. Burası 2 birim ise ikizkenar yamuk olduğu için burası da 2 birimdir. 6 birim olduğu için toplam o zaman buraya ne kalır? 4 kalır. Burası 4 ise burası ile burası birbirine eşittir 4'tür. Burası diktir ve burası 4 ise burası 4'tür değil mi? Mantık bu. Bakın 6 birimdi. 2 birime 2 birim ikizkenar yamuk olduğu için 4 ise 4'tür. Bakın paralel gibi düşün. Direkt aynen geçti karşı. Eşittir yani buraları. Tamam mı arkadaşlar? Yani buraları. Şimdi ben OD uzunluğunu bulmam lazım. OD uzunluğu nasıl bulurum? OD'nin karesi Artı 2'nin karesi bana neyi verecektir? Dik, yani hipotenüsün karesi olan 4'ün karesini. OD'nin karesi artı 4 eşittir 16. OD'nin karesi eşittir 12. O zaman OD nedir? 2 kök 3'tür. Kök 12'dir. O da 2 kök 3'tür. 2 kök 3'ü buraya yazdım. Bunu niye buldum arkadaşlar? Yamuğun alanı bulabilmek için. Yamuğun alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Nasıl bulunur arkadaşlar? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Alt tabanım kaç? 2, 4 daha 6, 2 daha 8. Üst tabanım 4 bölü 2 çarpı yüksekliğim 2 kök 3. Bu ikiler sadeleşir. 8 artı 4 nedir? 12. 12 kök 3 olarak yamuğun alanını bulabiliriz. Gel bu soruya. Şimdi bakın. X'in 4, Y'nin 6 olduğunu biliyorum. Doğru mu? Bu bilgi var. Bakın şimdi bu doğru aşağı doğru çektim de. Şöyle uzatayım. Bana AB'yi kaç olduğunu sormuş bize. AB uzunluğu. Buraya bulmam lazım. Buraya bulabilmem için ise arkadaşlar şu uzunluğu bulmam lazım. Şimdi bakın bu aşağı indirdiğimde burası diktir değil mi? Bir dik çizdiğimde. X'im 4 olduğunu, buraya X bilmiyorum. Bakın Y eksenimizin kaç? 6 olduğunu biliyoruz. Y eksenimizin 6 olduğunu biliyoruz. Bakın şu uzunluk 6 ise bu uzunluk da 6 değil midir? Evet 6'dır. Burası 6. Şimdi ben bu 6'yı nasıl bulacağım? Dikten dik, dikten dik nedir? Öklit. Öklit teoremi neydi? H kare eşittir P P kere K. H kare eşittir P kere K. 36 eşittir 4x'ten x buradan 9 gelecektir. 9 dediğim yer burası. Bakın şimdi buradaki dik üçgene 6 var, 9 var. X'in ya da şuraya A diyelim. A'nın karesini soruyor bize. A kare eşittir 9'un karesi artı 6'nın karesinden 9'un karesi 81, 6'nın karesi 36. A kare eşittir 117 ise A eşittir kök 117'dir. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere 1, 1 daha 2, 7 daha 9 yani 3'e bölünür. 3'e böldüğümüz zaman da 3 kök 13 olarak biz A'yı buluruz. A dediğim şey ne? AB. AB'miz kaçmış arkadaşlar? AB'yi ben ne olarak buldum? 3 kök 13 olarak buldum arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.